Ne yazsın?
Salı günü özel tanklar. Telefonum burada mı benim ya? Hah, buradaymış. Okey. Semih bir şey dedi mi?
Benim telefon şu an güncelleme yapıyor.
<laughs> Yazmamış. Da, da, da. Ne yaparız? Hemen bir Steam'den neredesin ulan çıkarız. Ben şu grubu arayacağım abi. Direkt oraya katılır o. Diğer kanala gel yani. Arıyorum, görürsün şimdi onu. Bundan düşeceğiz. Ee, Semih gelmeyebilir ya. Şu an saat orada 11'dir. Aa, sen yoksun ki yayında. Neyse ben seni arayayım sadece.
Niye olmadı?
Gelmez o dedi ya. Saat orada 11 gelmez o. Hiç uğraşmayalım. Biz gireriz böyle. Şey Kartal oyundaymış. Belki o gelir. Sonra görüp.
Tamam yapıştır.
Ne yapacaksın?
Aa,
Kontraver değil mi?
10 oynayalım ya.
Hı hı.
Ha, görevi de boş ver. Bir saat.
Can opener. Yapalım bu işi ya.
Boş ver.
Mouse. Bu haritanın geleceğini biliyordum abi.
Güzel. Fizik işte.
9 tier.
Bir artı var olsun.
Bir artı daha iyi zaten. Ya tabii hiç olmamasından iyi değil de. Shift'in riskli.
Geçerken yer miyiz? Evet.
Oradan geçerken yemezsin ya. Zaten şey de yok ki.
Buraya geliyorlar ya.
Yani spot yani spotter yok ki. T54 Lightweight. Hı.
Var, var bir tane de. Vurur.
Yani bir tane işte.
Karpuz.
Ben gidene kadar abi.
Karşıya geçen yok mu gençler? Ama artı geliyor. Hoppa.
Ben uzağa mı geçeyim? O tarafa mı geçeyim ben sence?
Sen, aynen, sen orada dur.
Düz kısma.
Ha orada oyna işte.
Burada mı?
1.25'lere doğru. Ha, açıver oyna. Evet. TV var. Ha, 1.72. O hoş. Artı yiyeceğim ya.
BB'nin biri HE, birisi AP attı.
Ne geliyor? Abi nefret ediyorum şu artılardan ya.
Abi yani olmuyor. İki tane FV varken olmuyor yani bu iş.
Abi öyleyse şöyle yapıyoruz.
İki tane FV yani
Siz sola kıvılamıyorsunuz ama.
yok. Yok abi ben buradan gidiyorum. Sen ne yaparsan yap. İki tane FV ve bir sürü tankla. Yani dört tane tank tutuyorum burada.
150'li geçecek ya. Çift tutumla oynayacağım ya.
Ben öldüm, 250 canım kaldı yani böyle yapa yapa.
Benim 90 falan var. 157 geliyor.
Ben gittim ya, yok. Gelsin bana ne. Yani.
Evet.
Başka tanklar oynasın abi biraz.
Tahmin ettiğim gibi sekledi.
Aldım birini. Ya TV aynen yani. Çiftini basmak çok mantıklı.
Ne oldu lan?
Kaç dakika diyor. Bizim arka sıra düşmüş Emre.
Yani 6'ya 6'yız şu anda aslında. Bütün tanklar burada ama. Bizim Leopard, Conway boş duruyorlar orada.
Tamam. Daha sıkılmadım.
Sen
Artı delirtti beni ya. Oynayamam. Yürü üzerine ya. Arkan zaten dolu.
arkası da onun da dolu ama.
Zaten zaten.
Ben doldurana kadar. Bu tank çok zor bir tank ya. Ben buna direkt galiba şeyi dönüp basacağım. Çok yani.
Oynaması sıkıcı sadece.
Hı?
Oynaması sıkıcı.
Evet, gıcı kötü yani. Çok harita seçiyor. Çok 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 seçiyor haritayı.
Şimdi kaçıncı dakikadayız? 12 olmuş. Biraz deneyelim şu sesleri.
Yaşadım, geri dönelim.
Nerede oynayacaksın?
Hayır. Ağzıma sıçtım. Hayır. Ağzıma sıçtım.
Abi en soldaki yerde oynayacağım galiba. Aşağıya biraz kaldırıp. Evet gel. 3 kişinin de önünü kes.
Ya BZ.
Ahırlar geliyor. Oh be, kafası hızlı dönüyor. O en sola mı gidiyorsun?
Bir uzuna bakacağım. Sonra bilmiyorum.
Ha, bakacaksın, tamam, ben içeri giriyorum.
BZ'ye gidiyor.
Yani bunun olacağını biliyordum da.
BTR ve şerefsiz gelmemişti.
ISD'yi oradan nasıl alacağız abi? Ha?
Hangisini?
Sağdaki ISD'yi oradan nasıl alacağız? Alamayız ki. Adam girmiş duruyor öyle orada. Ben bayağı bekleyeceğim.
Ben bekliyorum şu an spot olmamayı. Çıkanı yapıştıracağım. Planım o.
İlla sıkılıp çıkması gerekiyor onun. Yani tam yerin orası. Okey. Bakmıyorum yani. Oynamak istemiyorsan kendin bilirsin.
BZ'yi bekliyorum abi. Gelsin çıkacağım.
Bir tuzak işe yaradı. Leopard e, Leopard ve IC de burada abi.
Tam bir IS'de ve şey burada.
Saçma bir şekilde.
İyi neyse ben birine vurdum iki tane. Biraz rahatladım. Bizimkiler bastırıyor ha.
Şu tarafa gelebilir misin? Önümü görmek adına.
Ben bayağı buraya geldim abi. Ben şu ISD'ye bastıracağım çünkü. ISD biraz yardım et. Aman kodumun çocuğu. Geri zekalı ibne.
Önüm açılsa Leopard falan bırakmayacağım. Oğlum adamlar arkadan geldi ya. Diyorum abi yapacak bir şey yok.
Ya salak mısın sen ya? Senin ananı avradını sikeyim ben ya. Üf üf. Geri zekalı ibne kurusu.
Oğlum şu IC'yi almadınız mı?
Hayır o.
Yok. Abi o adam geldi vurdu beni ya. Güzel.
Hadi o IS'yi bana attı, çık vur.
O mermi attım.
Ya paletine sıçayım ya.
20 saniye. Balık herif ya.
384 ne ya?
Yine balık. O şanslı abi.
Evet, STRV vurdu beni. Nerede ki biliyor musun?
Gördüm.
Ta buradaki adam yani.
Benim yanıma biri gelecek mi diyecek.
Oğlum şu IS-7'lerin ikisi de yani şansını oynuyor. Kafası öbür tarafa bakıyor. Gidip patlasana şu herifi ya. Sonunda be. Orospu çocuğu. Çevirdi kafayı. Sana bakmıyor. Sağından girersen seni görmüyor. Ama
Abi grill aslında abi onda ya. Of Leopard çıktı abi.
döndü herif sana. Çünkü yenseler bile arkalarında leopar var bir tane. Pasifte yatan. Bir tane gay var arkada.
Oyunun başından beri orada.
Bir tane gay var arkada orada yani. Grill'e bak, full canlı. Hiç ne yapıyor acaba?
Sen böyle girmem geliyorum Emre.
Tamam, bekleyeceğim ben de.
Bir tane kendime geliyorum hemen.
Ay ay.